Evet sevgili gençler, şimdi bir sonraki föy, onuncu föy parçalı tanımlı fonksiyonun limiti. Kritik nokta varsa eğer parçalı fonksiyonda sağdan ve soldan gitmek zorundayız. Eğer kritik nokta yoksa direkt limit değerini yerine yazabiliriz. Ama kritik nokta varsa kesinlikle sağdan ve soldan bakmak zorundayız. Eğer sağdan ve soldan birbirine eşitse o noktadaki limiti vardır diyeceğiz. Mesela birinci sorudaki A şıkkında bir e, kritik nokta mı? Değil. O yüzden yerine yazacağım. üçten küçük olduğu için bir yukarıda yerine yazıyorum. iki çarpı bir artı beşten buradaki limit değerimiz yedi. beş kritik nokta mı? Değil. O yüzden beş üçten büyük olduğu için aşağı değerine yazıyorum. üç kere beş on beş, bir çıktı on dört. üç kritik nokta mı? Evet. O yüzden sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayım. üçe sağdan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaşırken yukarıda yerine yazacağım. iki çarpı üç artı beşten on bir. Limit x üçe soldan yaklaşıyorum. Ee, pardon, yukarıda soldan yaklaşmışım. Aşağıda da sağdan yaklaşayım. Sağdan yaklaşırsam üç çarpı üç, yani aşağıda yerine yazıyorum. Eksi bir. dokuzdan bir çıktı sekiz. Birbirine eşit mi? Değil. O zaman bu noktadaki limit değeri yoktur diyeceğiz. Sıfıra eşit değil, yoktur diyeceğiz. Kontrol ettik. Doğru yapmışız. Geçebiliriz. İkinci soruya bakalım gençler. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda üç, üç noktasında limitinin var olması demek, o noktasındaki sağdan ve soldan limitinin birbirine eşit olması demek. Yani limit x üçe sağdan ve limit x üçe soldan birbirine eşit olmalı. Sağdan üçten büyük olduğu için yukarıda yerine yazacağım. iki çarpı üç eksi bir. Soldan üç çarpı üç artı a. Bunların birbirine eşit olması lazım. Peki f üçteki değeri beni ilgilendiriyor mu limitte? Kesinlikle ama kesinlikle limitte ilgilendirmiyor. O ifade süreklilikte ilgilendiriyor. iki, iki kere üç altı, bir çıktı beş, dokuz artı a, a değerimiz eksi dört. Peki devam edelim gençler. Üçüncü soruya bakalım. Yine bir grafik sorusu. Yine bir grafik sorusu. üç noktasına bakalım. üç noktası kritik nokta mı? Değil. Çünkü herhangi bir parçalanma söz konusu değil. Bakın üçte elimi kaldırmadan devam ediyorum. Herhangi bir kritik nokta ya da parçalanma söz konusu değil. O yüzden üç noktasındaki e, limitim f üçün değerine eşit. Yani ikiye eşit. Peki sıfır noktasına bakalım. sıfır noktası kesinlikle parçalanmış bakın. O yüzden sıfır noktasına sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayım. Limit x sıfıra sağdan, limit x sıfıra soldan. Sağdan yaklaşalım, bir de soldan yaklaşalım. Bakalım sağdan yaklaştığımızda sıfırın, sıfırın sağ tarafından yaklaşırsak ikiye gidiyor.
Sıfırın, sıfırın, bakın sıfır dediğimiz y ekseni, soldan yaklaşırsam, soldan yaklaşırsam da eksi ikiye gidiyor. iki eksi ikiye eşit mi? Değil. O zaman sıfır noktasında limit değeri yoktur. Eksi üçe bakalım. Eksi üç de yine kritik nokta. Eksi üç de yine kritik nokta. Eksi üçe de sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayım. Limit x eksi üçe sağdan, limit x eksi üçe soldan. Eksi üçe sağdan yaklaşırsam eksi ikiye gidiyor. Eksi üçe soldan yaklaşırsam eksi üçe gidiyor. Sağdan ve soldan birbirine eşit olmadığına göre bu noktadaki limit değeri yoktur diyeceğiz. beş noktası kritik nokta mı? Değil. Elimi kaldırmadan direkt olarak devam ediyorum. O yüzden beş noktasında kritik nokta olmadığına göre f beşin değeri direkt olarak altıdır diyebilirim. X eşittir beş noktasındaki limiti kritik nokta olmadığı için görüntüsüne yani altıya eşit oldu. Üçüncü soru da gayet keyifli, güzel bir soruydu. Dördüncü soruya bakalım. Yeni nesil sorusu gibi sorulmuş. Ama çok da zor bir soru değil. Yeni nesil sorusu olarak neden sorulmuş? Çünkü ücretler var ve saat var. Okuyalım. Aşağıdaki grafikte bir düğün salonu kiralamak için başvuran kişilerin kiraladıkları süreye göre ödedikleri ücret gösterilmektedir demiş. Şimdi bakın burada birde beş yüz aralığında, ikide yedi yüz elli, üçte bin, dörtte bin iki yüz, beşte bin üç yüz. ikinin soluna bakalım. ikinin solu bu taraftan baktığıma göre yedi yüz elli. dördün, dördün sağına bakıyorum. Sağına baktığım için bu taraftan baktım bin üç yüz. Topladım. iki bin elli mi yaptı? Evet, iki bin elli. Dolayısıyla yeni nesil sorusu limit sorusuna aktarıldığında eğer bu şekilde bir soru verilmişse gayet kolay olarak çözümünü gördük. Beşinci soru. Beşinci soruda e, aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Bir tane parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonda diyor ki eğer x sıfırdan büyükse diyor yukarıdaki gibi alınacak diyor. X sıfırı sıfırdan küçük ve eşitse aşağıdaki gibi alınacak diyor. Tabi aşağıdaki diyor gibi alınırken diyor eksi iki yazamam diyor. Çünkü eksi iki yazarsam diyor tanımsız yapar diyor. Eksi dört kritik nokta mı? Değil. Sıfır kritik nokta burada. Eksi dört kritik nokta olmadığı için direkt olarak yerine yazacağım. Eksi dördü nerede yerine yazacağım? Aşağıda yerine yazacağım. Çünkü soldan, sıfırın solunda olduğu için. Yerine yazarsam dört bölü eksi dördün karesi eksi dört. dört bölü eksi dördün karesi on altı. on altıdan dört çıktı on iki. dört bölü on ikiden bir bölü üç çıktı. bir bölü dört yanlış oldu.
İkinci, ikinci maddeye sonra bakalım. Önce üçüncü maddeye bakıyorum. Üçüncü maddede iki kritik nokta mı? Değil. iki nerede? Sıfırın sağında. O yüzden yukarıdan yerine yazıyorum. Eksi dört bölü iki artı altı. iki artı dört. Peki eksi dört bölü altıdan doğru cevap eksi iki bölü üç oldu. O zaman doğruymuş. Birinci maddeyi eledim. İkinciler olmak zorunda. O yüzden Bursa, Ceyhan, ha birinci maddeyi elediğime göre, bir elediğime göre iki olmak zorunda. Bursa ile Denizli kaldı. Şimdi sıfıra hem sağdan hem soldan bakacağım çünkü kritik nokta. Kritik noktada sağdan ve soldan bakmak zorundayım. Sağdan bakarsam eksi dört bölü yukarıda yerine yazıyorum. sıfır artı dörtten eksi bir. Soldan bakarsam, sıfıra soldan bakarsam dört bölü sıfırın karesi eksi dörtten eksi bir. Eksi birler birbirine eşit mi? Eşit. O zaman sıfır noktasındaki limiti de eksi birdir. O zaman bu da doğrudur. Doğru cevap Denizli. Yani iki ve üç. Beşinci soruda gayet kolay bir kritik nokta sorusuydu. Parçalı fonksiyon sorusunda kritik noktayı sormuş bize. Gayet kolay maddelerde. Mutlak değer fonksiyonunda e, sağdan ve soldan yaklaşacağım. A şıkkına bakalım. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan da sağdan ve soldan yaklaşmak zorunda. Mesela ikide sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayım. Çünkü iki kritik nokta. ikiye sağdan yaklaşırsam A şıkkında ikinin sağı eksi iki bölü iki eksi iki. ikinin sağında bir değer verirsem ikiden daha büyük olduğu için içerisi pozitiftir. Pozitifse dışarıya nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. iki, x eksi ikiyi de iki eksi x'e bölersek doğru cevap ne olacak? Eksi bir olacak. ikiye soldan yaklaşırsam, ikiye soldan yaklaşırsam soldan daha küçük değerlerle yaklaşırım. Soldan daha küçük değerlerle yaklaşırsam içerisi eksi olur. Eksi olduğunda dışarıya eksiyle çarpılarak yani eksi x artı iki diye çıkar. Aşağıdaki de iki eksi x. iki eksi x'i iki eksi x'e bölersem bir yapar. Yani sağdan değerimiz eksi bir, soldan değerimiz bir. Yani iki noktasındaki limit değerini sorsaydı yoktur diyecektim. üçe bakalım. X'e üç, üç verirsem üçten iki çıktı bir. Mutlak değerin içerisi pozitif mi? Evet, o zaman dışarıya aynen çıkıyorum x eksi iki diye. X eksi iki bölü iki eksi x'ten doğru cevap eksi bir. Aslında şöyle diyebilirim. ikinin sağ tarafındaki bütün değerler için sonuç eksi bir. ikinin sol tarafındaki bütün değerler için de sonuç bir diyebilirim. Mesela ikinin sol tarafında ne var? bir var, sıfır var, eksi bir var, eksi iki var. Bunlar için bakmaya bile gerek yok. Artık değeri bir. Altıncı soru da böyle bir soru. Mutlak değerin e, kritik noktası olan bir soruydu.
Evet, yedinci soruya geçmeden önce şöyle bir bilgi vermiş. Herhangi bir sayıyı ama sıfırdan farklı herhangi bir sayıyı sonsuza bölersek sıfır çıkıyor diyor. Yani sayıyı artı sonsuza bölersek de sıfır çıkıyor. Sayıyı eksi sonsuza bölersek de sıfır çıkıyor. Sonsuz çıkması tanımsız çıkması anlamına gelmiyor. Belirli bir ifade haline getirilebiliyor bu. Bakın grafikte çok daha güzel görelim. bir bölü x'in grafiği verilmiş muhtemelen. Evet, bir bölü x'in grafiği verilmiş ve bize sonsuz değerini soruyor. X'lerimiz nereye gidiyor? Artı sonsuza gidiyor. Bakınız x'leriniz artı sonsuza giderken y değeriniz x eksenine yaklaşıyor. Yani sıfıra yaklaşıyor. X'lerimiz eksi sonsuza giderken, eksi sonsuza giderken x'ler x eksenine yaklaşıyor. Yani y değerimiz de sıfır oluyor. Dolayısıyla sayı, sayı dediğimiz bir aslında. bir bölü artı sonsuz da sıfırdır. bir bölü eksi sonsuz da sıfırdır. sekizinci soruya bakalım. sekizinci soru bir sınav sorusu. iki bin on L Y S sorusu. Şurada diyor ki x'lerimiz eksi sonsuza gidiyor. X'lerimiz eksi sonsuza giderken bakın eksi sonsuza gidiyoruz. Y'lerimiz nereye yaklaşıyor? iki doğrusuna yaklaşıyor. O zaman burası iki. X'imiz sıfır noktasına yaklaşırken sıfır noktası şurası, kritik nokta değil. Sağdan da soldan da bir noktasına yaklaşıyor. O zaman eksi sonsuza yaklaşırken iki, sıfıra yaklaşırken bir olduğuna göre toplamları üç. Doğru cevap Edirne iki bin on L Y S. Çok yakın bir zaman değil ama yine de sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan bir tarz. Çünkü artı sonsuz ve eksi sonsuz zaman zaman sınavlarda soruluyor. Peki şimdi inceleyelim. bire sağdan yaklaşalım. <coughs> bire sağdan yaklaşıyorum. bir, bir. bire sağdan yaklaşırsam iki. Doğru. A şıkkı doğru. bire soldan yaklaşalım. bir şurada. Soldan yaklaşırsam bir. Doğru. Doğru. Sıfıra bakalım. Sıfıra sağdan da yaklaşsan, soldan da yaklaşsan iki. Doğru. ikiye sağdan da yaklaşsan, soldan da yaklaşsan bir yapıyor. Sağdan yaklaşırken bir olması gerekiyordu. iki demiş. Yanlış. ikiye soldan yaklaşırsa da bir oluyor. Doğru cevap yanlış olan şıkkımız Denizli. Çünkü bire yaklaşıyor. Sağdan da soldan da. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda da iki tane şık, iki tane değer bulacağız. Bir G biri bulacağız. G birimiz limit x bire sağdan yaklaşırken ve limit x bire soldan yaklaşırken. bire sağdan yaklaşırken eksi üçe gidiyor.
bire soldan yaklaşırken üçe gidiyor. Eksi üç ve üçün değeri sıfır. Demek ki G birin değeri sıfırmış. Şimdi G eksi dördün değerini bulup G eksi dördün değerini bulup birbirinden çıkartacağız. Limit x dörde, eksi dörde, eksi dörde sağdan ve limit x eksi dörde soldan yaklaşıyoruz. Eksi dörde bakıyoruz. Eksi dörde sağdan yaklaştığımızda, sağdan yaklaştığımızda, eksi dörde sağdan yaklaştığımızda üç. Eksi dörde sağdan yaklaştığımızda üç. Eksi dörde soldan yaklaştığımızda iki. Toplamları beş oldu. Yani g eksi dördün değeri de beş oldu. sıfırdan beş çıktı. Eksi beş. Doğru cevap eksi beş. Şimdi limitte, limitte fonksiyonlar konusunun geçmemesi imkansız gibi bir şey. Dolayısıyla aslında limiti bilebilmek için aynı zamanda fonksiyonları da bilmek gerekiyor. Aynı zamanda grafik çizimini de bilmek gerekiyor. Demek ki fonksiyonlar bizim için olmazsa olmaz bir konu. on iki, on birinci soruya bakalım. on birinci soruda, on birinci soruda ikiye soldan yaklaşıyoruz. ikiye soldan yaklaşıyoruz. ikiye soldan. Şimdi iki bölü ikinin solunda bir değer verelim. Mesela kaç olsun? iki bölü ikinin solunda bir değer olsun. Mesela bir virgül dokuz olsun. E, iki bölü iki bölü iki yapsaydı bir yapacaktı. Ama e, iki bölü bir virgül dokuz olduğunda. Şimdi bak şöyle düşünün. iki bölü ikinin değeri bir. Mesela ikiye ikiden daha küçük bir değer verelim. Mesela bir verelim. iki mi oldu? Dolayısıyla birin, birin neresi çıktı bu? Ee, daha doğrusu birin sağ tarafı çıktı. Değil mi? Sağ tarafı çıktı. O zaman birin sağ tarafına baktığımızda, birin sağ tarafına baktığımızda birin sağ tarafı iki oldu. ikiye soldan yaklaştım. bir virgül dokuz ile yaklaşıyorum. bir virgül dokuz. iki olsaydı ikiyi ikiye böldüğümde bir olacaktı. Daha küçük değerle yaklaştığım için o zaman sağdan yaklaşmış olacağım. Kime? Ee, bire. bire sağdan yaklaşırsam da, e, pardon, bire soldan yaklaşmış olacağım. bire, çünkü bakın bir virgül dokuzu ikiye bölersem birden daha küçük bir değer olmuş oldu. Dolayısıyla bire soldan yaklaşmış olmak zorundayım. bire soldan yaklaşırsam değeri kaç oldu? üç oldu. Toplamları beş oldu. Bir daha anlatayım. ikinin solunda bir değer var yazdım. bir virgül dokuz yazdım. ikiye iki, iki, eğer buraya iki yazsaydım iki bölü ikiden bir olacaktı.
ikiye ikiden daha küçük bir değerle yaklaştığımda birin sağ tarafı çıktı. Çünkü birden ikiden daha küçük bir değerle yaklaştım. birin sağ tarafında ikiye gitti. Peki ikinin solunda bir değer yazdım. bir virgül dokuz yazdım. bir virgül dokuzu şurada ikiye böldüğümde birin sol tarafında bir değer çıktı. Sol tarafında. Çünkü ikiye iki yazsaydım ancak bir çıkacaktı. Daha küçük bir değeri ikiye böldüğümde birden daha küçük bir değer bulacağım için birin solu yazdım. iki artı üçten doğru cevap beş. Yani Denizli çıktı. Son derece güzel bir soru. Yani ben bu soruya üç dört yıldız koyarım. Çünkü sağ ve sol tarafı karışabilir. on ikinci soru. on ikinci soruda yine bir limit sorusu. Şimdi şurada y eşittir x doğrusu var. Nereden anladık? Orijinden başlamış ve beşe beşte gitmiş. Demek ki x, x değeri de y değeri de aynı. Demek ki x yerine bir yazarsam bir olacak. Çünkü y'si x'e eşit. iki yazarsam iki olacak. üç yazarsam üç olacak. dört yazarsam dört olacak. beş yazarsam beş olacak. beşten sonra ne yazarsam yazayım daima değeri beş ve beşten sonra ne yazarsam değeri beş olacak. O zaman bundan sonrakilerin hepsinin değeri beş olacak. Burası da toplamları da elli oldu. Şimdi şöyle yapalım. bir, iki, üç, dördün toplamı dört, üç daha yedi, üç daha on. Şurada da n tane sayı olsun. Her biri beş olduğuna göre beş n. beş n eşittir kırk ise n eşittir sekiz. Ama n sekiz dediğimiz şuradaki n değeri değil. Şimdi sekiz tane değerimiz burada var. dört tane de terim burada vardı. O zaman bizim asıl n değerimiz dört artı sekizden on iki oldu. Yani doğru cevap on iki. Aslında bu da parçalı fonksiyon sorusu. Güzel bir soru. Kötü bir soru değil. Beğendik. Peki on üçüncü soruya gidelim. on üçüncü soruya gidersek yine sağdan ve soldan değerine gideceğiz. Ee, kritik nokta çünkü. Şimdi gidelim. Limit x ikiye, limit x ikiye sağdan gidiyoruz. Evet, limit x ikiye sağdan gidersek yukarıdan bir değer gideceğiz. Çünkü ikinin sağındayım. iki kere iki dört, beş çıktı. Eksi bir. Hı. Şimdi eksi bire, eksi bir artık aşağıda bir değer. ikide kritik, eksi birde kritik nokta olmadığına göre direkt yerine yazabilirim. Nerede yazacağım yerine? Eksi bir nerede? X'in ikiden küçük olduğu aralıkta burada. Eksi bir bölü iki.
Şimdi sağ tarafa bakalım. Limit x bire soldan giderken bir kritik nokta mı? Değil. O zaman direkt yerine yazacağım. Nerede yerine yazacağım? X'in ikiden küçük olduğu bu bölgede yerine yazacağım. Yerine bir yazdığımda bir bölü iki oldu. Eksi bir bölü iki ile de artı bir bölü ikinin toplamı sıfıra eşit oldu. Bu da yine fonksiyonların, e, sağdan ve soldan sorulduğu bir limit sorusuydu. on dördüncü soruya bakalım. Son derece güzel bir soru. Çünkü f iki x eksi üç sormuş bize. Bu sonuncu sorumuz. Gayet şık bir soru. Şimdi ikiye sağdan bir değer yazıyorum. iki virgül bir yazarsam iki virgül birden bir çıkarsa bir virgül bir kalır. Şimdi normalde bu ifadeyi bire eşitlersem iki x eksi üç bir ise iki x dört, x iki olması lazım. Ama bir virgül bir yazmak için demek ki ikiden daha büyük bir değer yazmam lazım. Çünkü şöyle düşünün. iki yazarsam bir yapıyor. ikiden daha büyük bir değer verirsem ancak iki virgül bir yapar. Demek ki ilk tarafını bulabilmek için, ilk fonksiyonun ilk kısmını bulabilmek için ikinin sağ tarafına gitmek gerekiyor. ikinin sağ tarafı dört. Şimdi diğer tarafına bakalım. Yine ikinin sağında bir değer verelim. ikinin sağında bir değer iki virgül bir verelim. Şimdi iki verseydim, iki verseydim iki kere iki dört, üç çıktı yedi. Ee, pardon, buranın iki verse, iki, iki, iki virgül, yani iki verseydim iki kere iki dört, eksi üç, eksi yedi olması gerekirdi içinin. Dolayısıyla buraya eksi yediye eşitlersem, eksi yediye eşitlersem eksi iki vermem gerekiyor. Peki eksi ikiden daha büyük bir değer mi çıkıyor? Daha büyük, küçük bir değer mi çıkıyor? Şimdi iki verseydim eksi yedi çıkıyorsa eksi, eksi ikinin, ikinin sağ tarafında verdiğimde eksi yedi virgül bir gibi daha, e, küçük bir değer çıkıyor. Dolayısıyla, e, eksi ikinin neresine gitmek zorundayım? Soluna mı, sağına mı gitmek zorundayım? Soluna gitmek zorundayım. Çünkü eksi yedi virgül bir daha küçük bir değer. Eksi ikinin sol tarafına bakacak olursam da üçe gidiyor. Doğru cevap ikisinin toplamından yedi. Bir kez daha anlatayım. Belki karışmış olabilir burası. İlk kısmı aslında çok net. Bakın ilk kısmı çok net. Neden çok net? Bakalım tekrar. ikiden daha büyük bir değer veriyorum. Bir daha anlatıyorum. ikiden daha büyük bir değer veriyorum. Mesela kaç veriyorum? iki virgül bir veriyorum. iki virgül bir. iki virgül bir verdiğimde ne oldu? iki virgül bir verdiğimde içerisi bir virgül bir oldu. Peki içerisi, burasının bir virgül bir olabilmesi için içinin iki olsaydı, ikiden iki, iki kere iki dört, üç çıktı bir. iki olsaydı ancak bir olurdu. Demek ki ikinin sağ tarafı olmak zorunda. ikinin sağ tarafına baktığımda dört oldu. Bence önemli olan kısmı şurası.
E, ikinin, ikinin sağ tarafında bir değer veriyorum. iki virgül bir veriyorum. iki verseydim eksi yedi olacaktı. iki virgül bir, iki virgül bir verdiğimde eksi yedi virgül küsür çıktı. Buraya eksi yediye eşitlemek için iki x eksi üç eksi yedi ise iki x eksi dört x eksi iki çıktı. Ama eksi iki mi vereceğim? Eksi ikinin sağ mı sol mu vereceğim? Eksi yedi virgül bir. Eksi yedinin ne tarafında? Sol tarafında. Daha küçük bir değer. O zaman ben de eksi ikinin sol tarafına gideceğim. Eksi ikinin sol tarafına gidersem üç, toplamları yedi oldu. Evet, bu föyümüz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.